Gerekli kılmakla hasene diye adlandırılır. Ancak buradaki hasenelik nispi olup onun burada mutlak olarak hasene almasına mücali yoktur. Çünkü bütün sünnetler Hak Sübhan ve Teala Hazretlerinin razı oldukları olup bunların zıtları da şeytanın razı olduklarıdır. Bu söz her ne kadar birçoğuna bidatın yaygın olması sebebiyle ağır gelse de onlar yakında bizlerin mi yoksa kendilerinin mi bu konuda hidayet üzerine olduklarını bilecekler. Varit olmuştur ki vaat olunan Mehdi Aleyhisselam dinin revaç bulmasını ve sünnetin ihyasını idaresi döneminde istediği zaman bidat üzere amel etmeyi kendine adet edinen ve bidatı hasene zannedip o bidatı bu zanın ile dine katan Medine alimi hayretvari bir şekilde bu adam bizim dinimizi ortadan kaldırmak ve milletimizi zail etmek istiyor der. Evet kardeşlerim, Medine'deki alim olarak bilinenler bile Mehdi